Tamam.
Azize abla.
Dur Ali. Dur, sıkmayın fazla sıkmayın. Arkadaşlar. Dur.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinin on dokuzuncu bölüm kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Azize ve Devran'ın araba sahnesi çekiliyor. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Kameramızı gören Burak Berkay Akgül kameralara el salladı. Hazal Subaşı'nı da görüyorsunuz. Kameralara böyle yansıdı görüntüler arkadaşlar. Sahipsizler dizisi için harika bir kamera arkası görüntülerle geldim. Kamera arkası, hatta videolar toplusu diyebiliriz arkadaşlar. Bu videomuza işte Hazal Subaşı, Burak Berkay Akgül fanlarıyla fotoğraf çektiriyor ve diğer oyuncularımızdan da harika görüntülerimiz geliyor arkadaşlar. Mahalleden Zemon'u görüyorsunuz arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarla şu an sizlerin karşınızdayım. Takipte kalanlar zaten görüntülerden haberdar olacak. Dizimizin tüm oyuncuları mahallede fanlarıyla buluştu ve onları kırmayarak fotoğrafları çektirdi. İşte o görüntüler şu an sizlere yansıyor arkadaşlar ve sette neler oluyor hepsini şu kamera arkası olaylarla birlikte görüyorsunuz arkadaşlar. Sizler de Sahipsizler dizisini seviyorsanız kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız. Mahalleden görüntülerimiz gelmeye devam edecek. O yüzden takipte kalın, kanala abone olun, yorum kısmında yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.